Bugün ofisimde çalışırken arkadaşım Ferhat ve Yasin abi uğradı. Biraz sohbetin ardından uzun zamandır hazırlığını yaptığımız levham için sanayiye doğru yola çıktık. Sanayide reklamcı arkadaşlar levhamın son dokunuşlarını yapıyordu. İşin her detayına özen gösterdiklerini görmek beni mutlu etti. Çünkü ilk büyük tabelam olacağı için bende ayrı bir heyecan taşıyordu. Levhamızın temelinde Korbet Korkuteli hazır betonun titiz çalışmasıyla sağlam bir iş ortaya çıktı. Firmanın sahibi Şükrü Gencer kardeşime de emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Levhamızı hep birlikte arabaya yükledik, sonra yola koyulduk. Yol boyunca kendi aramızda espriler ve muhabbetler döndü. Derken tabelanın yerine geldik ve el birliğiyle ilk büyük tabelamızı yerleştirdik. O an gerçekten gurur vericiydi. Bir hayali daha gerçeğe dönüştürmenin mutluluğunu yaşadım. Sonrasında ikinci levhayı da yerleştirerek işi noktaladık. Yorucuydu ama her şeye değdi. Yasin abi enerjisi ve samimiyetiyle ortama ayrı bir neşe kattı. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Hazırlıklarım adım adım ilerliyor. Devamı için takipte kalın.